Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu inceleyeceğiz. O zaman başlayalım. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Neyse. Öncelikle 3 kenti söyleyelim. İstanbul yarın güneşli, salı çok bulutlu, çarşamba güneşli. Havalar da sıcak. Ankara'ya geçtiğimizde yarın parça bulutlu, salı günü çok bulutlu, çarşamba günü de parça bulutlu. Hava 14 derecelerde gösteriliyor. İzmir'e geldiğimizde salıya kadar çok bulutlu, çarşamba güneş açıyor. Hava 21 derecelerde. Geçelim sistemimize. Yarın Artvin'de sulu kar, yükseklerde de kar görünebilir. 29'una geldiğimizde öğlen saatlerinde Bursa'da, Kütahya'da, onun dışında Afyon'da, Manisa'da ve Muğla'nın yükseklerinde yağmur var. Karlı bildirimiz yok. Ayın 12'sinde Hakkari'de kar var. Erzurum'un yükseklerinde hafif kar var. Muş'ta, Bitlis. Onun dışında Van'ın güney taraflarında kar var. Şimdi geçelim yağmurlu illerimize. Yağmurlu illerimiz olarak Elazığ, onun dışında Samsun, Tokat, Ordu, Giresun. Giresun'da yine sulu kar görünebilir yükseklerinde. Onun dışında da nerelerde var? Zaten başka da olarak yer Adana yükseklerinde çisenti görünebilir. 30'una geldiğimizde ayın öğlen saatlerinde Hakkari'de yine, onun dışında Muğla'nın yükseklerinin çisenti, karlı illerimiz zaten sayalım. Muş, Hakkari, yine dediğim gibi Kars, buralar karlı. Hatta onun dışında da Tokat'ta ama güney taraflarında kar var. Yağmurlu illerimiz yine Elazığ, Samsun, Ordu ve Tokat, buralar yağmurlu. Geçelim ayın 31'ine. 31'i güzel arkadaşlar. Ayın 1'i de güzel, ikisi de güzel, üçü de güzel. Onun dışında bakalım ne var. Yok, baktığımızda çok özel bir şey yok. Hemen geçelim sıcaklık haritamıza.
Öncelikle İstanbul demişim ya, Türkiye'den bir bakalım. Sonra soğukları, yani daha doğrusu Avrupa'dan bakmaya devam edeceğiz. Şimdi şu an hava arkadaşlar artık ısınmış bir durumda. Onun dışında ne zaman geliyor soğuklar? Yani daha sıcaklar var ama yani öyle çok ısıtmıyor. Sadece dediğim gibi 7 Nisan'a doğru ısıtıyor. Ama o kalkmış. 4 Nisan'da bir tane sistem giriyor. 5 Nisan'da sabah saatlerinde Konya'ya kadar girebiliyor bu sistem. Onun dışında başka bir giren sistem var mı? 10 Nisan'da bir tane daha soğuk sistemi giriyor. Bu sefer 4 Nisan'dan girenden biraz daha, daha doğrusu bir tık daha güçlü. Yani Nisan bitene kadar soğuklardan kurtulmayacağız galiba. Öyle gözüküyor. Yani nereden baksanız Nisan başı ve Nisan ortasına doğru iki tane soğuk hava dalgası giriş yapıyor. En sona geldiğimizde arkadaşlar yine gördüğünüz gibi yine yükseklerde, daha doğrusu kuzeyimizde soğuklar var hala. Şimdi hemen bakalım. Saat 6 11 Nisan'ın gece 12'de nereye gelecek diye baktığımda arkadaşlar en çok yukarı tarafımız, yani kuzeyimiz oynuyor. Yani kuzeyden yeniden bir tane soğuk girebilir dümdüz. Türkiye'de arkadaşlar Ankara burada, İzmir burada, İstanbul'da burada, hatta Bursa'da burada göremeyenler için. Yani kırmızı noktanın olduğu yer şu an Türkiye. Tabi aşırı bir sıcak var mı? Şu anlık yok. Nereden baksanız 10 ile 15 derece arası bütün Türkiye. Tabi yer yer değişir rakıma göre. Mesela Doğu Anadolu yine 10 ile 5 derece arası. Batı bölgelerimiz yani Ege ve Marmara bölgemiz 10 ile 15 derece arası. Böyle videomuzun sonuna gelelim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.